Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video çekme şeyimle sizlerle birlikte yeni video çekme şeyimle arkadaşlar Craftsman'la iki, oyuna iki göz atacağız. Yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İsmi de e, Süper Reco Joker. Hani benim eski e, video çekme şeyim var ya, hani Reco Joker diye oluyor. E, onun da e, onun kopyası Süper Reco Joker. Bak. Alex. Yeni bir dünya oluşturalım. Bakın. Bakın arkadaşlar, hatta şuraya e, e, bak, hatta şuraya uygulamanın ismini yazayım. Şöyle dur. Bir çıksın. Süper R. Arkadaşlar oyun şu an bug'a girdiği için. Bu şarkıyı çok sevdiğim için biraz dinledim. Bakın şuraya yazalım. Bakın bakın. Şöyle yazıyorum. Ve Süper X X R Jorder. Şöyle yazdım. Bunun ismini de böyle koyalım. Düz olsun. Dünyayı oluşturalım. Mesela şimdi arkadaşlar böyle bir uyduralım bir şeyler. Dünyaya patlatalım. Mesela şimdi patlatıyoruz. Patlayacak. Buna bir şey yok arkadaşlar. Oy! Senin ben anana satayım. Uyan! He. Böyle uyanasını demek video çekerler. Buraya Uyan. Bakın beni uçacaklar mı? Yonasini.
Ne çünkü eğiliyorsun. Yana seni uyarıcı annesini. Bak neyse tamam. Boş ver. İnşallah bunda da çok alanda olmaz. Yani bu da kasabilir. Çünkü benim eski Explorer derim yani çok kasıyor artık yani. Şöyle. Ya hep reklam çıkıyor ya. Ha şöyle. Arkadaşlar inşallah canlı yayın çekeceğim de siz beni beni niye, bana niye çok abone olmuyorsunuz yazacaksınız. Arkadaşlar beni yüz abone yapın. Neden videolarımı beğendiğimi yazın yoruma. Yani canlı yayın çekmem lazım. O yüzden yazacaksınız. Ben de bilmiyorum yani şu an. Kesin bak küfürlü videolar çekiyorum ya onun yüzünden bak. Biliyorum ben size bak. Biliyorum. Ne? Bu kadar yeterli herhalde. Şimdi de üstü tamamlayalım. Bunun ismi T N T arkadaşlar. Ananı. Ben senin ananı. Yok yok yok. Vay! Vay!
Arkadaşlar çok özür dilerim, dayım aradı. İnşallah bir daha aramaz. Kusurum, kusuruma bakmayın arkadaşlar. İnşallah. Anadını. Çıldırdık. Arkadaşlar. O neydi bu? O neydi? O neydi? What the fuck? Bunlar nasıl patladı lan? Ha. Ha, neden patladı biliyor musunuz? Çünkü çok patlattık ya şey T N T. Ana dini. Udi didi. Ana dini. Ana dini.
Ana. Anacığım. Ay. Anacığım. Anacığım. Ah! Arkadaşlar, bu deneme videosunda görüşmek üzere. Puçilim, bye bye.